Ekilmiyor. Ancak biz çiftçilerin alın terinin olması nedeniyle çiftçilerimiz üretimden kopma noktasına gelmiş durumda.
Bu kadar zorluklara rağmen 8 sayfaya zor sığdırdığımız icraatları, açılışları, projeleri, hem halkçı projeleri hem de yapısal projeleri birlikte başardık. Tam 535 milyon liralık sabit yatırım yapmışız. Aramızda sır kalsın. Honaz Belediyesi'nin hiç borcu yok. Hiç kimseye avuç açmadık. Hiçbir bankaya, hiçbir İller Bankası, resmi banka ve benzeri hiçbir kuruma borcumuz yok. SGK'ya olan az bir borcumuz vardı, yapılandırdık ama SGK'ya olan borcumuzun çoğunluğu bankada duruyor. Faiziyle ödüyoruz. Bu da aramızda sır kalsın. Yani biz faiziyle ödüyoruz. Kim başardı bunu biliyor musunuz? Benim çok kıymetli çalışanlarım, mesai arkadaşlarım, yol arkadaşlarım ve çok kıymetli yöneticilerim, müdürlerim başardı. Birlikte başardık. Tam bir ekip ruhu. Önceden sonradan demeden hepimiz tam bir güç birliğiyle başardık. Ve bunları başarırken de tam fikir birliğiyle başardık. Şunu söyleyeyim, ilk geldiğimde kaç kişi çıkacak işten, kaç kişiyi çıkaracaksınız diye gözümün içine baktılar. Bugünkü yöneticilerimin tam %70'i önceki dönemden kalma. Yani biz çalışkan olan, dürüst olan, Honaz Belediyesi'ne ayrım yapmadan hizmet eden, aidiyet hissi yüksek olanlarla yol yürümeye devam ettik. Yürümeye de devam edeceğiz. Bakın 10 tane açılış yapan bu kısa sürede tek belediyeyiz. Ve bunların hepsini öz kaynaklarımızla yapıyoruz. Pazar günü taziye evi açılışımız var. Honaz'da nüfusumuzun önemli bir bölümünü doğulu kardeşlerimizin oluşturduğunu, hepimizin kız alıp verdiğimiz, arazi alıp verdiğimiz, komşumuz olan ve 1974'ten beri sorunsuzca yaşadığımız doğulu kardeşlerimiz var. Dediler ki bizim bir tane isteğimiz var. Nedir dedik? Taziye evi. Çünkü biz cenazelerimizde bu geleneğimizi sürdürmek istiyoruz. Başımızın üstünde dedik ve taziye evini yaptık. Bugün 15 trilyona mal olan o tesisi kendi öz kaynaklarımızla 5 trilyona mal ettik. 5 milyon, yani 10 milyon karlıyız. Kim yaptı onları biliyor musunuz? Benim çalışanlarım, mühendislerim de çalıştı, işçilerim de çalıştı. Onlara da kocaman bir alkış rica edeyim sizden. Ve 2025 yılında size söz veriyorum. En az 8 tane açılışla taçlandıracağız ilçemizi. En az 8 açılış. Çok büyük açılışlar da var.
Çok özel açılışlar da var, spesifik açılışlar da var. Yani bazı, bunlardan bir tanesini söyleyeyim size. Ahıskalılar da bizde çok önemli bir nüfusa sahiptir. Ahıskalılarla ilgili bir park projesi, Ahıska anıtının da içinde olduğu bir vagonun ve içinde o sürgünde yok olan insanları temsil eden figürlerin de olduğu bir park projemiz var. Ona başlıyoruz. Önümüzdeki dönemde istihdam ofisi açacağız. İstihdam ofisiyle bölgemizdeki iş arayanlarla işçi, eleman arayanları aynı potada birleştireceğiz ve böylece işsizlik oranını zaten çok düşüktür bizim ilçemizde. Onu %2'lere, 3'lere kadar çekeceğiz. Ya Ovacık, Karateke, Gürlek, Kızılyer mahallelerimize doğal gaz gelmesiyle ilgili üst yapının bizim tarafımızdan yapılacağı ile ilgili meclis kararını aldık. Hazırlıklarımızı yaptık, dosyalarımızı hazırladık. Enerya ile 2025 yılında hizmetleri sizinle buluşturacağız. Bunun sözünü buradan veriyorum. Rahat ol, birlikte olmaya devam edelim. Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Köylümüzü ve üreticimizi kalkındıracağız. Sevgili yol arkadaşlarım, bu sorunlar
Bizim makamlarımız şikayet makamı değil. Bizim makamlarımız çözüm makamı. Biz çözmek için gelmiştik oraya ve sorun neyse, sosyal yardımsa sosyal yardım, eğitimse eğitim, hayvancılıksa hayvancılık, suysa su, neyse problem çözmek için oradaydık. Elimizden gelen her şeyi de yapmak için oradayız. Evet, bu gücü nereden alıyoruz? Tabii ki sizden alıyoruz.
esnafımıza nefes olacağız. Honaz gibi tarımla geçinen ilçemizde çiftçilere